Merhabalar arkadaşlar. Şimdi size rasyonel sayılarla ilgili yeni nesil bir soruyu anlatmak istiyorum. Yukarıdaki dikdörtgen 16 eşit bölmeye ayrılmıştır. Dikdörtgenin yarısının boyalı olması için boyanması gereken bölme sayısı x. Arkadaşlar virgülde duruyorum. Önce bu işimi hallediyorum. Ondan sonra diğerine geçiyorum. Şu anda bakıyorum. Toplamda 16 tane kareden oluşur. 1, 2, 3, 4 tanesi boyanmış. 4 tanesi gitti. Normalde yarısı nedir? 8'dir. 4 tanesi gitti. 4 kaldı. Demek ben 4 tane daha boyarsam yarısı boyanmış olacak. O zaman x'imiz buradan ne olur? 4 olur. Aynı zamanda devam ediyorum şimdi kaldığım yerden. Dikdörtgenin 3 bölü 4'ü boyanması için. Arkadaşlar 16 tane değil mi zaten? 3 bölü 4'ü demek 4 sadeleştirsem 4 olur. 4 kere 3 12 olur. 12 olabilmesi için kaç tane daha boyanmam gerekiyor? Zaten 1, 2, 3, 4 tane gitmiş. Geriye kaldı 8 tane. O zaman 8 tane daha boyamam lazım. 1 bölü 4 artı 1 bölü 8. Bunları paydalarını eşitlersem arkadaşlar ne gelir buradan? 2 kere 1 2 bölü 8 1 bölü 8. Paydalar aynı, üstler toplanır. 3 bölü 8 olur. Beni takip ederseniz teşekkür ediyorum.